Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Venüs evlilik ve ortaklık alanınıza beş Temmuz'da giriyor. Dolayısıyla partnerinizle daha tatlı, daha romantik bir ilişki dönemi de başlıyor. Duygular şelale, duygular karşılıklı olacak. Ama eğer bir partneriniz yoksa ne olacak? Bu dönemde gerçekten evliliğe değer göreceğiniz bir insanın hayatınıza girdiğine de tanık olacaksınız. Üstelik Neptün retrosu da aynı gün başlıyor ve aşk alanınızda başlıyor bu retro. Yani bir takım hayal kırıklıkları, geçmişte yaşadığınız o düş kırıklıkları artık bu evrede beşinden itibaren geri çekilmeye başlıyor. Biraz onları bir kenara itip yeni insanlara şans verme yoluna gireceksiniz. Yeni projelerde yer alma doğrultusunda harekete geçeceksiniz. Hayal kırıklıklarının sizi engelleyen yanını bir süreliğine de olsa bertaraf edeceksiniz. Evet, yedisinden itibaren artık Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Evlilik ve ortaklık alanınıza. Bir yandan özgürleşmek isteyebilirsiniz. Bir